Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerim, Sivas'ın eksi beş derecesinde iki tane kedi buradan kendilerine yer yapmışlar. Üzgün ve mahzun bir şekilde burada duruyorlar. Evet, bu kedinin herhalde bıyıkları var. Gerçekten güzel alacalı bir kedi. Bu da masum bir şekilde bize bakıyor. Allah sokak hayvanlarının yardımcısı olsun. Evet, neredeyiz? Sivas'ın üniversite tarafındayız değerli izleyenler. Evet, fazla ürkütmeden kedileri bu şekilde çekiyoruz. Kendilerine yer yapmışlar. Burada bir marketin sularının olduğu yerde kedicikler bu şekilde yer yapmış. Evet, biz de bu bidonları alıyoruz. Güzelce evimize götürüp su içiyoruz. Karar sizin, yorumlara görüşlerinizi yazın. Evet, iki kedi burada kendilerine yuva yapmış. Kendilerine sağlıklar diliyoruz.